Umut dolu günlerden herkese merhaba. Bugün yine olmaktan korktuğumuz ama bir o kadar da zevk aldığımız bir yerden herkese selamlar.
Mutlu olduğumuz bir yerdeyiz.
Sanayideyiz bugün yine. Şahin'in ilk yapım aşaması videosuyla karşınızdayız. Arabamızı yeni araba aldım videosundan sonra, hatta o videoyu çektikten birkaç saat sonra kaportacıya bırakmıştık. Vallahi bir iki haftadır falan kaportacıda birçok şey yapıldı. Birçok kere ben gittim, birkaç kez de görüntü aldım zaten. Şimdi oraya gideceğiz, arabamıza bakacağız. Bu arada siz bu videoyu izlediğiniz tarihte Cengo bir buraya bakar mısın kardeşim? Bir buraya bak. Cengo'ya da iddialı bir makine almış olabiliriz. Cengo'ya Türkiye'nin iddialı arabalarından birini almış olabiliriz. Cengo'yu ve beni Instagram'da takip edin zaten. Orada bir sürpriz gibi bir şey paylaşmış olabiliriz.
Surprise.
Aynen. Cengo da bir yasaya bir giriş yapayım dedi ama girişimiz olay olsun dedi.
İddialı bir giriş yapalım dedik araba camiasına.
Bakalım. Sanayinin sur gibi merdivenleri sanki Keops piramidine tırmanıyoruz. <laughs> Şimdi bir kaportacıya gidelim. Bakalım arabaya neler yapılmış kanka. Bu arada videoyu beğenin, abone olun. Şahin'in yapım aşamalarına başladık yani, çok istediniz.
Yani nerede bu 100 binin gücü?
Aynen. Bu arada elektrik işleri sponsorumuz Akçay Oto Elektriğin önden geçiyoruz. Mert Akçay kardeşimize de buradan selam olsun. Doblosu da burada. Onun da makinesi çok yakında piyasada olacak yani. Onun da zaten videolarını çekeriz kankalar. Ama Cengo'nun makinesiyle piyasaya bir girişimiz, herkese meydan okumamız olacak değil mi Cengo?
Yok mu?
Cengo'ya yakışır bir makine olsun dedik. Bakalım Allah nasip ederse, bir sıkıntı çıkmazsa alacağız gibi duruyor.
Hanemiz hayırlı olsun.
Biz şimdi kaportacıya gidelim. Orada tekrar görüşürüz. Bu arada arabamız nerede boyanacak diye merak ederseniz Kader Oto Kaporta Boya burada boyanacak arabamızın, hatta arabamızın birkaç parçası da burada mesela kaputumuz, kapılarımız ve bagaj kapaklarımız da şurada. Bunlar hep detay yani, anladınız mı? Kader Oto Kaporta'ya da buradan teşekkürler. Evet, olay yerine geldik arkadaşlar. Hatası içeride yatıyor. Arabamızın kaporta işlemleri kardeş kaporta oto boyada yapılıyor. Hatta şu an ustamız çalışıyor.
Kolay gelsin abi.
İşte.
Video çekiyorum, bir makine gösterelim şöyle. Yapılan yerlerini gösterelim. Şuralarda, buralara hep parça kaynatıldı. Bakın şuralarda gösterelim şöyle. Buralar falan hep yapıldı değil mi Cengo?
Bebeğim şu.
Yine tavanında çekilecek yerler vardı, çekildi. Kapı işlerinde bir değişen parçamız etek sacı. Yine kapı işlerinde beklenmeyen olaylar gerçekleşti ama hepsi yapıldı yani. Ustamız da bu sporu yapıyor. Değil mi? Yine şurada birkaç ufak kanserimiz vardı. Ama kanseri yendi arabamızda. Buradan geçmiş olsun ona da. Aynen.
Bu savaşı yendi.
He?
Bu savaşı yendi.
Savaşı yendi ve piyasaya dert olacak bir şekilde bir geri dönüş yapıyor. Cengo şunu tut bakayım, şu deri. Deri malzemeleri nerede? Ana masanın altında kaldı. Neyse. Arabamızın diğer parçaları zaten Kader Oto Kaporta boyadı, onları gösterdim.
Hadi bakalım devam.
Aynen. Burada kaporta işlemleri yapıldı. Ondan sonra Erdal Usta ayarı verecek. Mesela görünmeyen yerlerde bile çürükler çıktı ama bunlar da yapıldı. Ustalarımıza buradan teşekkür ediyoruz.
Daha iyisi olana kadar en iyisi.
Aynen, en iyisi bu olacak. Uzun sürdü ama güzel oldu. Acelemiz yoktu zaten. Amaç güzel olsun, geç olmasın. Yine şuralara falan ayarlar verilecek. Buralara parça kaynatıldı bakın. Buralar gözükmüyordu bile ama hepsi yapıldı.
Ameliyat devam ediyor.
Ameliyat devam ediyor. Zaten bizim ismimizle buraya gelirseniz ustalar da yardımcı olur elinden geldiğince. İşçilik görüyorsunuz bu şekilde. Bundan sonrası artık Erdal Usta'nın sihirli parmaklarıyla. Ne oldu?
Abi
Neyin? <laughs>
nasıl çıkardınız lan siz onları?
Ha?
Bu arabayı nasıl koydunuz oraya?
5-6 kişi kaldırdık.
Bakın burası zaten Şahin Doğan Hastanesi burası zaten.
Boş o boş.
Burada yapılıyor işlemler.
Doğru ya.
Ben de nasıl çıktı acaba dedim arabamı?
Boş kasa ya.
Ha.
Motoru falan üstünde.
Aynen. Ustamız yine.
Yapılıyor o da ya. Nazilli'den geliyor da.
Bizim arabada Nazilli'den.
Benim araba da Nazilli'den geliyor.
RR. Aynen.
Tamam. Biz hep Nazilli usulü yapıyoruz ya.
Aynen. Bakın ön panelimiz falan hatasız.
Abi millet gördü ondan.
Nazilli'de hesap kalmaması gerekiyor.
Halk bunu gördü.
Arabanın önünden falan hiçbir kazası yok zaten. Ufak tefek çürükleri olacak yaşına göre. Gayet normal. En azından biz şurasında bu var, şurasında bu var saklamıyoruz. Arabamıza yapılan bütün işlemleri gösteriyoruz size.
Paneli şimdiden çek de nereye kadar düşeceğini de göster, bir şeyler yap yani.
He? Panelin yüksekliği şu an Cengo bir karıştan bir 15 santimden fazla ya. Ama yerinde bir province olacak. Dur bakayım. Bak etikete bak. Normalde bunları sonradan yapıştırıyorlar mesela. Bizimki orijinal.
85 yaşında ihtiyarlar olunca böyle oluyor.
Aynen. Arabanın içi falan temizlenecek zaten. Tavanı yine. Germe tavan. Bunlar hep yapılacak. Tavan tabi astar güzeli.
Buradan da gümüşle Şimdi detaylı artık.
Aynen, içine bir detaylı temizlik istiyor. Vallahi büyük ihtimal araba bugün kaporta işleri bitiyor. Ondan sonra boyacıya geçecek. Ondan sonra bir 10-15 günde boyacıda işi var. Ondan sonra araba piyasada. Abi telefon çalıyor. Kanserli yerler. Yayınlarız ya. Evet, Şahin'in bütün kaporta işleri bitti. Artık boyacıya geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaputu burada. Bütün kaportadaki işleri yapıldı. Cengo da burada. Ben zaten size önceki videoda göstermiştim ama farklı çıkan yerler vardı. Onları da göstereyim. Şurada bir çürüğümüz çıktı. Burası yapıldı. Aslında biraz beklediğimizden fazla çürük çıktı ama hepsi yapıldı. Ondan sonra buralar, şuralar. Kavuncu da geldi. Ondan sonra şu cam fitilin altında birkaç yer çıktı. Bagajımızda bir yer çıktı. Yine cam fitilimizin altında buralarda. Ondan sonra şu etek sacımız değişti, zaten bunu gösterdim. Bir de en beklemediğimiz yer şu ön kapının içinde tahmin etmediğimizden fazla bir çürük çıktı ama hepsi yapıldı. Kaportalık bütün işleri bitti. Bundan sonrası artık Erdal Usta da ayarı verecek 12'den. Burada da bagaj kapağı, kapılar falan. Kapıların içlerinde de birkaç yerde çürük çıktı. Ama hepsi yapıldı. Şahin'in kaporta videosu bu şekilde oldu. Artık bir sonraki videoda araba boyanacak. Bu işlemde yaklaşık bir 10-15 gün sürer. Zaten acelesi yok. He? Aynen, <laughs> 10-15 gün sürecek diğer dostlara. Acelesi yok. Yani güzel çıksın da bekleriz, sıkıntı yok. Başka arabamız var, ona bineriz artık ama Şahin'in kaporta videosu da bu şekilde oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Farklı Tofaş yapım aşamalarında görüşmek üzere. Artık boyada görüşürüz.